Kahramanmaraş Sosyal Bilimler Lisesi Erasmus Projesi kapsamında 4 ortak ülkeyle yürüttüğü projenin Türkiye toplantısını 22-25 Kasım 2022 tarihler arasında gerçekleştirdi. Letonya, Romanya, Sırbistan ve İsveç ile yürütülen projenin amacı matematiğin günlük hayatımızdaki yerini anlatmak ve öğrencilere matematiği sevdirecek etkinlikler tasarlamak. Kahramanmaraş Sosyal Bilimler Lisesi'nde yapılan toplantı ve öğrenci etkinlikleri yanı sıra şehrin çeşitli eğitim kurumları ve tarihi kültürel mekanları ziyaret edilerek eğitim gezileri yapıldı. Kahramanmaraş toplantısına katılan ekipler bir otelde düzenlenen akşam yemeği programı ile projede final yaptı.
İsim görünüyor mu orada?
Yok.
Görünmez.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan katılımcı öğretmen ve öğrenciler Erasmus projesinin faydalarını anlatarak herkesi bu projeye katılmaya davet etti.
Yurt dışına gittim Erasmus sayesinde, hem de yabancılar bana geldi ve çok iyi İngilizce konuşan insanlarla İngilizcemi geliştirme fırsatı buldum açıkçası.
Projemizin amacı STEM aktiviteleriyle birlikte fen bilimleri ve matematiğin öğrencilere kolay yollardan öğretebilmek ve sevdirebilmektir.
Kısacası tam anlamıyla benim için her bakımdan kendimi geliştirme fırsatı oldu.
First of all, Kahramanmaraş is a...
Öncelikle Kahramanmaraş'ın şehir olarak büyüklüğünden ve nüfusun kalabalık olmasından çok etkilendik diyor. Bu kadar büyük bir şehir beklemiyorduk ve önümüzdeki yıl yapılacak Expo 2023 çalışmaları için belediye başkanından da bilgi aldılar. Hanifi Mahçiçek Bey ağırladı bizleri. Çok etkilendik diyor.
Bu proje kapsamında kendi kültürümü, farklı ülkelerin kültürlerini yakından tanıma fırsatı buldum.
As my colleagues previously told.
Ziyaret ettiğimiz yerleri Kipaş Tekstil Fabrikası'nı özellikle çok fazla beğendiklerini söyledi. Bizim ülkemizde bu tip yerler yok diyor.
About the project, we really loved it because we made a lot of friends.
City is gorgeous and people are amazing and
Şehrimizi çok beğendiklerini söylediler. Özellikle insanların çok cana yakın olduğunu, arkadaş canlısı olduklarını, çok iyi arkadaşlar edindiklerini, yedikleri şeylerle ilgili güzel şeyler söylediler ve bir imkanları olursa eğer yeniden gelmek istediklerini söylediler.
Sosyal Bilimler Lisesi Okul Müdürü Abdülkadir Özdemir de Kahramanmaraş Sosyal Bilimler Lisesi olarak şehrimizi ve ülkemizin en iyi şekilde temsil edip projenin gerekliliklerini başarılı bir şekilde yerine getirdik dedi.
Projemizin ismi Keychain, yani matematikle sorunlara çözüm bulma ve öğrencilere matematiği tanıtma idi.
Bu kapsamda okulumuza gelen yabancı ülkeler, bunlar Sırbistan, Romanya ve Letonya, öğrencilerimizle birlikte şehrimizin sanayisi Kipaş'ı gezdik. 12 Şubat Belediyesi'ni gezdik ve şehrimizin kültürel gücünü ve yemeklerini tanıttık. Erasmus'ta bunu başardığını düşünüyorum. Biz de bu kapsamda yaptığımız etkinliklerle matematiği öğrencilere sevdirdiğimizi düşünüyoruz.